Aşkı çekiyorsun değil mi?
Çekiyorum çekiyorum.
İyi değil mi abi böyle?
Evet.
Önde duruyor oğlum.
Duvar neyim kaldırdın la?
Göm çiviyi biraz daha.
Duvarı kaldırdı baba.
Dur lan dur oğlum dur lan, ne yapıyorsun ne yapıyorsun?
Ananı avradını. Üü.
Lan bırak bırak.
Baba dur hele çakıyorum ya.
Lan bırak sen ne? Eline vuruyorsun,
Hadi bir görek, hadi bir çak baba hadi.
Duvarın boyasını kaldırdı.
ayağına vuruyorsun.
Enden şuna bak gari abi.
Çivi diyorsun.
Ana.
Çivi çakarım di.
Baba yavaş fırtar fırtar da bir yanımızı yırtar.
Anam.
Bırak.
Senin yüzünden oldu işte bak.
Bırak.
<laughs> Lan düzgün konuş.
Erkeğe ver bu işi.
Tamam ki.
Erkek işi bu.
Erkek işi mi?
Ay, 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 ay.
Ay.
Baba ne yaptın? Aa gitti.
Al. Resimlerini imza. Lan bırakın lan. Bırakın lan. İn lan.
Ay, baba yapma.
İn aşağı lan. İn, in, İn oğlum in, in.
Baba çakacağım ben onu.
Resimlerini kırdı.
Baba sen fırttıracağım mırttıracağım bir yerimize kaçırtacaksın.
Dur ben alırım.
Lan oğlum.
Aa, elleme.
Bırak.
Aa, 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 aa.
Tövbe estağfurullah lan oğlum.
Fotoğraf, fotoğraf ver. Fotoğraf ver Tugay. Tut.
Dur Ömer abi hemen veriyorum Ömer abi mahallemizin abisi.
Abi deme lazım olur.
Al abi.
Lan oğlum şöyle konuşmayı bir bırak.
Baba hala aynı yerinde duruyor çivi.
Aa, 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 tamam.
Ha oldu oldu. Ver öbür fotoğrafı da bir.
Baba önde duruyor baba.
Baba.
Önde duruyor önde. Baba.
Nasıl oldu? Benim fotoğrafım niye yok?
O oldu da oradakini çakar.
Hani benim fotoğrafım?
Şimdi ver şu fotoğrafı oraya.
Anne! Benim fotoğrafım nerede?
Fotoğrafını aşağı attın ya.
Ha, kırılmış mı?
Fotoğraf bile kızdı sen böyle konuşuyorsun diye.
Ömer.
Ha?
Yemin olsun var ya ben şunu ben çakacağım biraz daha ya. Oğlum bu, bu.
Elleme boyayı kaldırdı.
Ya sus Türkiye'nin yörüngesini değiştirdin ya. Ana böyle konuşuyorum konuşuyorum millet seni konuşuyor orada ya. Ana.
Tugay yavaş.
Lan oğlum.
Gel gel iyice soktun oraya onu.
Oha çiviyi nasıl?
Çivi ya. Baba ya.
Oğlum ne yaptın lan?
Çiviyi yapıştırdı baba. Nasıl çıkacak şimdi o?
Baba ben usta adamım. <laughs> Karışma. Karışma ben.
Baba.
Çıkart lan şu çiviyi.
Nasıl çıkartacağız bu çivi oradan?
Lan çıkart lan.
Fıyttı mıyttı bir yerimize kaçtı.
Fırtardı mırtardı bir yerimize kaçırdı işte gitti.
Çıkart lan azıcık.
Çivi kökten girdi oraya.
Oğlum sen
Ama Emine de kameraya çekiyor baba.
Baba.
Emine'nin zaten işi gücü bu. Emine'nin başka bir şeyi yok yani. Bir şurada.
Tornavida var mı? Tornavida. Bak ben onu halledeceğim. Tornavida. Tornavida, tornavida.
Baba gel gel ben hallederim bunları. Şu kenarlarını çakalım duvarı.
Bak ya lan oğlum manyak mısın duvarı yıkıyorsun ya?
Ay duvar ne baba boyayı kaldırdı ya.
Yok baba ben usta adamım baba.
Ya duvar boyasını baba ya.
Lan oğlum bırak.
Baba şuna bir şey söylesene.
Ay, ay vurma.
Bırak oğlum bırak bırak.
Ha.
Baba şu Ömer'e bir şey söylesene ya, konuşmasına bak.
Baba duvar boyasını ne yapıyor?
O, oğlum bırak.
Baba dur dur baba dur.
Ömer'e bir şey söyle.
Oğlum bırak lan.
Baba duvar boya gitti ya.
Baba buradan baba bak ne yapacağım anlatayım mı sana baba? Buradan biraz kazacağım içine. Çiviyi çıkartacağım.
Ama duvarı kaldırdın ya.
Lan oğlum ya duvarı niye kazıyorsun lan, bir bırak oğlum.
Baba dur. Baba zaten fotoğraf olacak altında baba.
Baba bırak, bana bırak.
Ya git ya.
Baba! Erkeğe bırak onu.
Dur oğlum ben gel.
Erkek işi o.
Lan ne oluyor oğlum, bunun ikisi de aynı çeşit.
Ya.
Lan bırak lan, yürü lan.
Baba şiddet var. Ay, ay.
Baba bak şiddet yapıyorsun bile baba.
İnin lan aşağı, in lan, in lan aşağı.
Vurma, baba vurma. Baba vurma.
İn lan, in lan aşağı.
Ay, ay, ay düştüm.
İn. Ver lan şu çekici.
Düştüm.
Baba bana bırak bak ben halledeceğim baba.
Ver oğlum şu çekici. Ver,
Bana bırak.
Baba baba.
ver, yok oğlum yok. Evi yıkacaklar ya.
Çıkartacağım. Çıkartacağım. Çıkartacağım.
Tamam baba bırak çıkarsın.
Baba bak bırak bir biz çıkartır.
Baba bırak.
Ama şimdi kanka bak.
Oğlum duvarı kazmayın bak ha.
Baba Ömer mimar okudu, ben de işçiyim.
Baba.
Bir dur Ömer.
Lan ne mimarı?
Tugay mühendis.
Biriniz operatör, biriniz klimacı, ne anlarsınız?
Ömer dur bak şimdi ben sana mimar... Cımbızı.
Bak ya. Lan oğlum bırak, ben tornavida getireyim.
Cımbızını çekil biraz duvarı kazayım daha çok sinirlenir. Çekil çekil.
Hayır hayır duvarı kazmayın lan oğlum.
Abi şey. Lan zaten pano altında kalacak çekil.
Tam Ömer duvar, Ömer yapsın.
Ömer cımbızın arasına at.
Ömer yapsın duvarı kazsın o zaman.
Dur dur dur. Dur dur bekle bekle. Ben vuracağım. <laughs> Sen alacağım. Baba öyle olmaz diyeceğim. Tugay öyle mi olur dedi tamam mı? Bana karışma. Ondan sonra gel böyle yavaş yavaş vur tamam mı? Baba!
Ömer çağır çağır.
Baba gel buraya.
Babayın başlayalım şimdi ha.
Ama ben şimdi bak mimarın işini bitirdim.
Şşş, bırak oğlum bırak lan.
Baba duvar ne yaptı ya? Öyle mi olur ya? Bak. Ay gitti.
Lan geç şimdi tornavidalarım Allah size ha. İn lan aşağı. İn lan. İn lan.
Ay şiddet yok.
İn lan.
Şiddet yok.
Ömer hadi ben bağımı tutuyorum Ömer sen yap.
Evet, tamam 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 tamam.
Ömer ben tutuyorum hadi Ömer çak sen orayı Ömer. <laughs> Ömer çaksana duvarı Ömer. Baba çocuk güç alıyor baba.
Bak bak akıl akıl.
Okula bak okula bak. Oo.
Aa!
Fıyıttı. <laughs>
Ya duvar kazıldı.
Ay.
Emine ne bağırıyorsun baba?
Aa, aa, aa.
Bana niye bağırıyorsun?
Aa. Aa.
Lan sizin çakacağınız çivinin de sizin de.
Aa, aa dur yeni Aa dur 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 yeni delik açayım.
Lan bırak oğlum bırak.
Aa!
Yok oğlum yok yok.
Baba yaptırma. Baba beni tut. Bırak.
<laughs>
Bırak çakacağım onu.
Yok oğlum bırak.
Çakacağım.
Çakma yok. <laughs>
Bırak dedim. İmdat.
Ya baba bıraksana çocuğu baba.
Lan oğlum bırak.
Baba çocuğu
Bağırım dur.
Baba bıraksana çocuğu ya,
bıraksana.
Oğlum.
çakacak.
Çocuğu bıraksana baba bıraksana. O iş bizde. Ömer sen tut ben vurayım. Ömer sen tut ben vurayım.
Ha?
Oğlum manyak
İki el, iki el.
Yok yok.
mısınız? Duvar kazıldı ya.
Ömer ver ver ben sen tut kanka.
<laughs>
Bak ya.
Aa! Ne yapıyorsun? Aa, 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 aa.
Bak.
Aa, fırtı mırtı bir yerimize kaçtı.
Gitti kulak gitti.
Bırak lan.
Baba Allah için Umut'a oyuncak çocuk ayak çekici alır gibi oyuncak.
İnin lan aşağı. İnin lan aşağı.
Aa, baba baba.
İn, in lan. İnin lan.
Baba.
Ömer bu tehlike içermeye başladı. Normal haline dön. Ömer racon kes.
Baba, hele bırak onu. Tamam tamam bırak bırak. Tamam bırak. Bırak kız işi bu.
Kız işi bu.
Bak ya.
Tik oldu baba ya.
Ben dokununca ne oluyor bak baba bak. Bak baba dokununca ne oluyor bak.
Lan oğlum bir durun lan şu.
Ben oğlumu yetiştiriyorum baba bizim evde.
Ha. Lan si. Siviritmen beni lan.
Daha hızlı.
Baba bu kimin içmesi?
Oğlum aynı yere.
Aynı yer olmaz. Aynı yer genişledi.
Bırak lan. İn lan oradan aşağı.
Baba ver Allah için.
Adam.
Delikanlı gibi çakacağım ver bir.
Yok oğlum yok.
Baba ben bak baba ben damadın olarak sana bu işi yaptırmam bu yaşta.
Çakmayın. İsme istemiyorum oğlum. Bir şey istemiyorum sizden.
Bu yaşta ben sana bu işi yaptırmam baba.
Bir şey istemiyorum.
Bu çiviyi söker alır götürürüm.
Baba bırak elini kana bulama dur.
Götür.
Baba elini kana bulama baba bir damat.
Ah!
Bırakın oğlum.
Elime battı.
Ver bir, bir dakika ver.
Bırakın oğlum. Duvarın anasını al.
Baba çocuklara niye şey yapıyorsun
Ne
Baba hem
ya?
demek? E, ben yıkılan senin de eve geldi mi
çak diyorsun hem çaktırmıyorsun.
Baba bir ver tamam.
ben de senin duvara
Yapsınlar.
Baba bir ver bir ver tamam.
yapayım.
Bu, bu sefer çakmazsın.
Baba hem çak diyorsun hem çaktırmıyorsun. Sen de bir karar ver.
Allah çarpsın bak tamam baba bak şakayı geçtim benim ustalığımı konuşturuyorum burada. Emine iyi çek aşkım.
Ah. Ah.
He.
Salak!
<laughs> Allah çarpsın isteyerek yapmadım.
Gene içeriye gömüldü.
Demek ki yemin ederim bilerek yaptım da.
Ah gitti. İkinci delik de boşa gitti.
Benim kızım lan.
Aha gitti gitti boşa gitti.
Lan.
Baba tam gitti valla.
Getir lan şu fotoğrafı.
Kırıldı ya.
İyiyim baba.
Al gel lan.
Baba kırıldı ya.
Al gel oğlum.
Baba kırıldı.
Al gel lan.
Baba ne var bir fotoğraf duvar için bize böyle?
Baba kırıldı ya.
Baba bir duvar için var ya bizi böyle rencide ediyor ha.
Ne duvarı lan? Evi kazdınız lan.
Baba kırıldı ya.
Kızdın mı baba? Sen normalde sinirlenmezsin.
Emine de baba Emine'ye kızsana videoyu çekiyor.
Baba sen normal...
Emine'nin başka işi yok zaten.
<laughs> Baba sen normalde sinirlenmezsin. Bugün niye bu kadar sinirlendin? Ha?
E şuna bak Emine.
Ha, elli altı yaşına gireceksin ya iki ay sonra.
Baba ben de şey aşkım yardım edeyim beraber. Beraber yapalım baba. Baba dur.
Bırak lan.
Baba terlemişsin sen acaba niye ki?
Ömer, ne oldu?
Şey çok mu sıcak?
Resmi kırdın ya. Onun silikon var ben, bende evde.
Bırak oğlum niye çıkarıyorsun bir? Başka yere yok yok başka yere. Bir, bir sen ben halledeceğim. Oğlum bir lan.
Aynı yere koysanız onu.
Oğlum birsene.
Tüh.
Baba kızma ha. Baba Emine olsa böyle bağırmıyor ha bize var ya. Ana. Bak aynı yere koyuyor.
Baba ver. Baba ver tamam baba, baba ver ver baba baba tamam ver.
Emine evimi yıkmıyor. Bırak
Baba,
Emine evini
lan.
baba sen niye terledin?
bir kere ben babamın evini yıkmıyorum ki.
Baba niye terledin ki sen böyle?
Duvarı kirlettiler bir de baba el, pis elleriyle.
Düzgün çakacaksan çak Ömer.
Şuna bak ya.
Pis elleriyle kirlettiler. Baksın.
Baba bu
Tamam bırak öyle kalsın öyle kalsın.
Ama ora kötü oldu baba.
Yamultmuş yamultmuş onu.
Bak ya hala orayı kazmaya çalışıyor ya.
Tamam tamam.
Kazmıyorum kazmıyorum kazmıyorum. Ha.
Baba ne oluyor fotoğraf içindeyken?
Tamam ha tamam. Ne oldu?
Baba baksana ama buna böyle dokununca içine girecek yani şimdi.
E, ya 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 nasıl bir ya bu çocuk nasıl bir çocuk?
Hemen girdi baba. Orası olmadı artık. O delik farklı bir delik.
Tamam böyle dursun. Öyle mi?
Ama öyle durursa fotoğraf şey.
Düşer ki baba.
Düşmez, bir şey olmaz.
Baba düşer düşer. Baba.
Baba.
Bir şey olmaz. İyi ben gidiyorum.
Baba!
Yıkın evi. Evim evi yıkın. Ben gidiyorum.
Ya baba nereye gidiyorsun?
Lan bırakın oğlum bırakın ben gidiyorum.
Hayır baba. Bak kapıyı da kırarım ha.
Kırın anasını satayım. Ben kapıyı bir daha gelmiyorum.
Baba!
Baba!
Vurmayın baba.
Ay.
Kırma baba gitme. Gitme baba. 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 Baba.
Yalvar köpek!
Sen,
Baba bana ne dediğini gördün mü sen?
Gaza gel. Ha, şey, şey gaza geldim baba.
Bana köpek dedi. Döveyim mi adam bunu?
senin de işin gücün yok Emine. Sanki kiralık şeysin.
Ama çok tatlı ama çok tatlı sinirleniyorsun.
Kameracısın. Peşimde böyle.
Ama çok tatlı sinirlenmiyor musun?
Vallahi baba iki tane kurban bulmuşsun kendine ha. Bir ağaçlayıp ağaçlayıp duruyorsun.
Babişko, babişko, canım babişko.
Arkadaşlar Ali babam normalde böyle bizi her gün dövüyor. Kamera var diye dövmedi.
Ya. He he biz de iyi valla.
O bak bacağımdaki morluğu açayım dur indireyim pantolonumu.
Bana de sokuyordu az kalsın elime.
Ya.
Baba hadi videoya veda edin.
Hadi gel baba.
Baba çok sinirlendin mi?
Siz sipariş misiniz lan başıma? He?
Baba şaka maka duvara da anasını ağlattı ya.
Baba yok. Ömer ver çekici. Çekici ver ben onu ciddi ciddi çakayım baba.
Allah'ım ya. Uf ya.
Oğlum mahvettiniz ya,
Evet ya.
Tamam duvar mahvettin ya.
mahvettiniz, mahvettiniz evi.
Ya fotoğrafı sakladım baba ya. Sen senin o. Bak hala baba ne yapıyor bak duvar kenarlarını bozuyor yine.
İçine dolduruyorum baba içini dolduruyorum.
E ne oldu şimdi?
Kırdı kırdı kırdı.
Tamam Tugay bırak da videoya veda edin.
Yapıştıracağım bunu.
Ha.
Tamam yeter o kadar.
Gerçek çaktım baba.
Ha. Ha.
Kuşlar bana gördün mü hareketi baba, bu hareketi sen yapabilir misin?
Ha.
Tut Ömer.
Hayır hayır.
Ne olacak şimdi?
Ömer tutamadı baba. Baba Japon yapıştıracağız. Tükürük yapıştırıyorum getir.
Yeter mi? Kapat sen ya yeter.
Video.
Aa, kapat.
<laughs>
Kapat.
Baba videoya veda eder misin?
Baba hadi veda et de kendine gidelim. Baba!
Baba yapıştırıcı var mı?
Baba var ya ben sana delikanlı bir çocuk çıkartayım.
Ne de ne?
Yapıştırıcı var mı?
Aklım gitti ki ne diyeceğimi bilen.
Baba Japon var mı?
<laughs>
Baba bir şey diyeyim ben. Sen var ya Ali erkeksin. Koskoca Ali erkek.
Baba dört yüz dört var mı?
Bak ben ciddi bir şey konuşuyorum. Ben ciddi bir şey konuşuyorum. Sen koskoca Ali erkeksin. Bu da sülalenin tek erkeği.
Hı.
Bu da İbni oldu.
Baba Uhu var mı? Baba Bali var mı?
Yok oğlum yok. Oğlum yok git.
dört yüz dört.
Baba şöyle konuşmasın söyle de ya.
Zaten ayar etti beni bak ter kan ter içinde kaldım ben.
Aa.
Oğlum niye böyle konuşuyorsun sen ya?
Kan saçları ne baba? Kan terli.
E, takipçileri böyle istiyor.
Manyak manyak.
<laughs>
Sizi seviyorum.
Ömer'i?
Ben sevmiyorum. Bu fotoğraf.
Beni sevme, kalırsan onsuz, gönlümün yaralarına beni ilacın etme bu derde, ulan sen de gör.
Kalırsan onsuz gönlümün yaralarına beni ilacın etme bu derde. Ulan sen de gör istemem düşe kalka gelme bana ederin olsun. Ederin olsun. Çık.
Babacığım görüşürüz.
Baba Ömer'e bir tane vursana.
Baba şey yok mu ya?
Aa, baba beni seviyor musun? Beni seviyor musun?
Baba her şeyi kameraya alıyor mu?
Emine, senin şu huyunu hiç sevmiyorum. Her şeyimi kameraya çekiyor.
Hangisini? Olsun, ziyan yok aşkım benim, yok yok. Ama beni seviyorsun değil mi?
Ya iyi ki vallahi kameracınım olmamış. O zaman gece yatarken de beni
Ama beni seviyorsun.
Kameracı.
çekecek.
Ama beni seviyorsun değil mi, onu söyle.
Yok yapıştıracağım ya da çerçeve alacağım.
Emine sana zaten sevmez.
Beni sevip sevmediğini söylemediğin takdirde ben bu videoyu kapatmayacağım. Beni seviyor musun?
Seni çok seviyorum.
Ay canım.
<laughs>
Bak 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 Ömer görüyorsun değil mi Ömer?
<laughs> Aşkım bana gelince böyle. Siz siz adamı sinir ediyorsunuz. Ben hiç ediyor mu baba seni sinir?
Vallahi bir de küfür ediyor.
Yok.
Hiç etmem ben.
Yok. Hiç.
Ana bir de yalan söylüyor be.
Baba beni
Siz
Emine hiç, hiç.
seviyor mu? Baba beni seviyor mu? Baba beni seviyor mu?
Beni sinir etmiyor.
Baba beni seviyor mu?
Hasta ediyor.
<laughs>
Hasta.
Baba! Beni seviyor mu?
Seni de seviyorum tabii oğlum.
Abi ben
Baba ama bir şey
Oğlum mu?
<laughs>
söyleyeceğim. Bir dakika bir dakika.
Oğlum mu?
Videoyu izleyenler Emine seni seviyorum dediğine bir bakın, yüzündeki tebessüme.
Evet.
Bir de seviyorum tabii oğlum.
Bir de bana ya.
Yap işini.
Bak.
Gördünüz değil mi?
Öyle mi?
Ya.
Baba beni seviyor musun?
Yunanistan'la Türkiye iki dakikada savaşacaklar o çocuk.
Baba. Beni seviyor musun?
Sen de seviyorsun oğlum.
Oğlum diyerek yanlış yapıyorum.
Niye?
Hayır ben Ömer'e pardon. Ömer'e oğlum diyerek yanlış yapıyorum.
<laughs>
Niye?
çünkü bir o oğlan değil.
Oğlum değil. <laughs>
<laughs>
Hadi görüşürüz. Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Babacığım e, video seni yordu mu, üzdü mü, kırdı mı?
Numarası.
Duvarını kazdınız.
Bizi böyle de mutlusun ama değil mi?
Hayır, sinirlendin mi şimdi bize? Çok sinirlendin mi?
Yok.
Hiç ara, arayıp sormayan evlatların olacağına böyle seni sinirlendiren evlatların olsun.
Sinirlenmedin.
Zaten çok sinirim de bu, az sinirim de bu yani. Benim sinir olduğumu da hatırlamıyorum yani. Bilmiyorum nasıl oluyor bilmiyorum.
Demin bizi dövüyordun baba. <laughs> Allah'tan sinirlenmedim.
Demin dövdün birazcık da neyse.
Bir de sinirlensen ne olacak?
Onu şeyden gördüm. TikTok'tan gördüm.
Tiki tak.
Biri kızıyordu. O, o, ondan gördüm öyle kızdım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi biz böyle eğleniyoruz, mutluyuz. Kimse oraya Ali Baba'yı sinir etmeyin bilmem ne falan demesin. Mutlu musun bizimle?
Mutlu, mutlu, ya mutlu, mutlu.
<laughs> Beni tutuyorlar burada, zorla tutuyorlar.
Ama hayatım niye?
Esirim ben burada.
<laughs>
<laughs>
Aşkım ya. Arkadaşlar hepiniz Allah'a emanet olun. Lütfen videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.
Ben de seviyorum.